Ay!
Günaydın.
Sen nereden çıktın be yatağımdaki düşman?
Ya ben dün akşam söylediklerimi düşündüm de bir anlık sinirle çıktı ağzımdan. Unutalım onları.
Yok unutmayalım. Valla ben bir şey duydum mu asla unutmam. Böyle sindiririm içime, kayda alırım, asla unutmam. Unutmayalım. Ayrıca bende fil hafızası var, balık değil.
Unutursun. Yani gel artık vazgeçelim. Bak vazgeçelim diyorum. Kendimi de katıyorum işine. Tamam. Bugüne kadar ikimiz de hata yaptık. Olabilir, kabul. Ama değer mi Şebnem? Değer mi birbirimizden uzak kalmaya? Bu kadar mutsuz olmaya, acı çekmeye? Bence değmez. Şebnem, ben senden uzak kalamıyorum. Son bir şans daha ver. Baştan başlayalım her şeye. Unutalım hepsini. Olur mu?
Allah! Şebnem! Ne yapıyorsun, kendine gel.
Allah! Nerede? Gitti mi?
Bilmiyorum. Ben uyandığımda yoktu.
Ha, yok muydu? Nasıl yoktu ya? Ne yaptın Hamile? Korkuttun mu çocuğu?
Hangi çocuk? Ay Şebnem, kimden bahsediyorsun?
Kimseden.
Rüya mı gördün yoksa?
Ne rüyası ya? Kabus, kabus. Hayret bir şey. Irz düşmanı. Odama girmiş izinsiz. Ondan sonra böyle bedenimin bütün kalelerini fethetmiş. Dudağımı değdirmek suretiyle. Ay neyse ne be. Ahlaksız kendi ahlaksızlığına boğulsun inşallah. Pislik. Of.
Ay kim? Ay ben hiçbir şey anlamadım Şebnem.